Sevgili seyirciler, kendilerini Nakşibendi tarikatı olarak tanımlayan bir grup dün akşam geç saatlerde Şeker Mahallesi'nde sokak ortasında zikir çekmeye başlayınca bazı çevrelerin de tepkisini aldı. Zikir çekmek, yani bu saatlerde zikir çekmek İslam geleneği açısından nasıldır, nedir, ne değildir sorusuna ben de cevap aradım ve konuyla ilgili gelişmeleri araştırmacı yazar Cevat Topkara'ya sordum. Sevgili hocam, dün akşam geç saatlerde Şeker Mahalle'de bir grup, daha doğrusu Nakşibendi tarikatına üye bir grup, gecenin geç saatlerinde halka oluşturarak zikir çektiler. Bazı çevrelerin de tepkisine yol açtı. İslam kültürü açısından bunu bir değerlendirebilir misiniz?
Şimdi değerli kardeşim, e, Nakşibendi tarikatına e, canımız kurban. E, tarikat olarak Nakşibendi tarikatı bildiğimiz ve güvendiğimiz en üst düzeyde İslami geleneğe sahip çıkan, İslami hayat tarzını toplumda yaşamaya, yaşatmaya çalışan güzel bir tarikatımızdır. Mensupları da gerçekten değerlidir.
Hı hı.
Ancak o tarikatın çalışmalarını istismar eden bir grupsa, o grubu bilmiyorum, kim olduğunu görmedim. Ee, şey, yerinde gidip tespit yapmadığımız, şahısları bilmediğimiz için kesin bir şey söylemem mümkün değil ama geçmişteki